Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Aa, Yiğit. Biz senin gel yüzünü göstereceğiz. yirmi beş abone olduğumda senin yüzünü gösterecektik. Neyse bugün Yiğit'le Brawl Stars. Ondan sonra Yiğit'in gerçek yüzü diye video çekeceğim. otuz abone olunca Selim'le. Bir an kadar daha bilmiyorum.
Şimdi ben arkadaşlar şimdi ben Brawl Stars oynayacağız.
Ben de Yiğit de video çekiyor, ben de çekiyorum. Bismillah.
Yok ben çekmiyorum, sen çek.
He tamam.
Ben sonra çekerim.
Öf ya.
Benim ben seni davet edeceğim.
Ben seni de aga e, ben davet edeceğim.
Tamam hadi.
Aga sen yine rahatsız etme modunu mu açtın?
Yok. Ben rahatsız modunu açmayı bilmiyorum.
Aga sen davet et ya. E nasıl açıyor? Davet et hadi. Hadi davet et.
Dur ben davet edeceğim.
Yiğit davet et.
Tamam edeceğim, iki dakika bekle.
Ne yapıyorsun? He? Aga ben altın üçe geldim. Ve Bibi'yi aldım. Mücadeleleri. Aga sende Bibi var mı Bibi?
Ne?
Sende Bibi var mı Bibi?
Yok yok.
Onun mücadele geldi. Onu açsana aga.
Ne?
Mücadele geldi ya, onu açsana. Yok açamıyorum.
Tamam. Açtım.
Mesela aga ben görevlerimi yapacağım.
Hazırım.
Aga.
Efendim.
Üçleme aç, üçleme. Üçleme ya da çift. Gö- görev yapacağım da üçleme ya da çift aç.
Ee, tam çift. Çift nasıl açılıyor ki?
Ya oğlum ondan bilmiyorum.
Evet.
Yiğit bak benimle dalga geçme.
Geçmiyorum.
Yiğit.
Efendim.
Aga. Basıyorum. Hesaplaşmadan. Heh. Bak önerdim.
He anladım.
He. Adam Brawl Stars'ı yeni oynuyor ya. Hadi açsana.
Dur açtım. Açacağım açtım. Açtım.
Aferin. Hele şükür bir şey de basardım.
Ben de hazırım. Öyle öyle öyle. Evet, başlıyor. Ben bunu çekmiyorum.
Kutu alıyorum ben. Kutu. Kutu kutu. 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 Gel kutu gel. Gel al sana kutu. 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 Kutu kaç kaç kaç.
Ben gel buraya. Gel lan. Ölüyorum.
Öleceğim aga öleceğim.
Kaç kaç.
Canım kırk dörttü.
Oo, canım çok az.
Git ölürsen. Heh.
Ölmedim ölmedim.
Hele ben sonra bir içinden geçmeye geldim. Selamun aleyküm. Öldün mü lan? Ha ölmedin. Bak onu ben alacağım bak.
Tamam.
Bak onu ben alacağım, sakın oynama. Ulan gelin lan. İyi saldır saldır. Ne bekliyorsun?
Gelin lan buraya. O bunu öldürdüm ben.
Allah sana.
Sen de tarayı.
Lan bana atıyor. Lan bunu atıyor gel. Heh. Aldım. Aga su köpeği koyma önüme. Kapadı. Kapadı. Neyse. Niye kapadı? Bekle. Yazayım. Tövbe ya.
Ya yazıyor. Babam aldı telefonunu. Telefonu. Yiğit yani baban ya da annen izin veriyorsa yukarı çık. Ben seni e, de, dedemden arayayım. Olur mu? Söyledim. Ya Yiğit. Bir, bir ses kaydımı dinleyeyim. Yiğit yani baban ya da annen izin veriyorsa yukarı çık. Ben seni e, dedemden arayayım. Olur mu? Ha? Yazdım. Hadi ya hazır ver. Sen gerçek yüzünü göstereceğiz daha. Yazıyor. Olur yazarsa dedemden arayacağım. Dedem izin vermiyor. Bakalım bir dedeme. Ne kadar bir şey yazmış.
Tamam Kuzey.
Ha eski o. Neyse. Bari hazır. Dede. Yiğit'e söylesene Yiğit gelsin.
Dur, dur telefonu göndereyim ben ona. Tamam.
Tamam.
Şancı. Gitsen Yiğit'i çağırsana. Git Yiğit'i çağır.
Bekliyorum.
Hadi koş.
Oluyor.
Geliyor. Geliyor oğlum. Geliyor.
Tamam.
Anneannem, anneannem arabaya gitti.
Bari hazır ver işte.
Tamam. Almaya gitti. Tamam.
O zaman da çifte girelim. Neyse biz Brawl Stars'a devam edelim. Kim geldi? Cahek.
Gel bibi gel gel. Gel gel. Gel ben sizi bir uzatayım şimdi. Atamadım.
Al konuş. Telefonu kullanıyor.
Ne oldu Yiğit? İkna ettim. Oğlum niye hazır vermiyorsun?
Dur, oraya.
Aga. Niye hazır vermiyorsun?
Ya telefonumun şarjı bitti. Telefonumun.
E oğlum alsana telefonunu.
Göremiyorum sen de.
Kuzey neredesin?
Telefonunu al. Yiğit telefonunu al telefonunu. Brawl Stars.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Anlamıyorum. Telefonunu al. Brawl Stars.
Kuzey görüntü kaçıldı diyor. Telefonda. Evet tamam oldu.
Kapanacak telefon.
Otur oraya, oraya.
Yiğit Brawl Stars'ı aç. Anlamıyor ya.
İnternet konuşuyor. Yavaş yavaş.
Yiğit internet nasıl konuşacak? Bu bana internet konuşuyor diyor ya. Tövbe. Neyse arkadaşlar.
Efendim.
Mesela ben...
Telefonumun şarjı bitti, oynayamıyor.
Ne zaman bitti be? Hemencik. Ya sesini.
Telefonun içinde anlaşılmıyor hiçbir şey.
Tövbe estağfurullah. Neyse ben bu Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. Videomuza abone olup like atmayı unutmayın. İkisi aldım. Bunu şöyle bir alalım. İki. Gel.
Hey görüşürüz.
Gel.
Bay bay.
Niye? Niye kapatıyorum? Ya ben sunum. Ha? Anne bekle.
Dayın da yengen.
Ya sinirim bozuldu ya. Yiğit niye kapatıyor? Niye niye? Sinirim bozuldu gerizekalı ya. Tövbe estağfurullah. Bir ses kaydımı dinleyeyim.
Yiğit niye kapatıyor? Niye niye?
Görüşürüz şimdi. Anne. Pazar günü Yiğitliğe gitmesek olur mu?
Kuzey çünkü he, hiçbir şey anlayamıyorum. İnternet de çekmiyor. İşte pazar günü görüşürüz, o yüzden kapattım.
Ben şunu... Anne. Anne pazar günü Yiğit, Yiğitliğe gitmesek olur mu?
Olmaz. İftarı çağırdı dedem.
Bana ne anne, gitmek istemiyorum ben. Yani gitmek istemiyorum ben. Sinirimi bozuyor.
Boş ver, Yiğit'le konuşma sen de.
Tamam. Konuşsun bağlasın. Bu ne anlasın? Neyse. Anne. Anne pazar günü Yiğit, Yiğitliğe gitmesek olur mu?
Bana ne anne, gitmek istemiyorum ben.
Heh.
Yani gitmek istemiyorum ben. Sinirimi bozuyor.
Tamam. Tövbe ya. İyi yaptım valla. Üçüyü koy. Aldım. Al. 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 Neyse. Oha oha.
Ya onu bir, bir gaz atsaydım sona son zamanda öldü. Yiğit'e de sinirim bozuldu ya. Konuşmayacağım valla. on beş dakika oldu. Neyse. Videomuz bu kadar biraz erken bitti arkadaşlar. Kusura bakmayın. Videomuz bu kadardı. Videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Geronimo.